Değerli izleyenler, ana haber bültenimizin bu bölümünde canlı yayın konuğumuz var. Duyurmuştuk. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Cuma İçten şu an stüdyolarımızda. Öncelikle hoş geldiniz Sayın İçten.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Hatırlarsanız Sayın İçten'in bir açıklaması olmuştu. Diyarbakır'daki BDP'li belediyeler kendilerine oy vermeyenlerin suyunu kesiyor diye. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir sert bir açıklama yaptı ve Sayın İçten hakkında iddia ispat edilirse istifa ederim dedi. Aksi halde kendisi istifa etsin ve bu iddiayı ortaya atıp ispatlamayan kişi hala vekillik koltuğunda oturuyorsa onurundan şüpheliyim diye çok ağır cümleler kullanmıştı. Şimdi bu iddiaları, bu nitelendirmeyi Sayın İçten'e soracak. Öncelikle Sayın İçten, Diyarbakır'da BDP'li belediyeler kendilerine oy vermeyenlerin suyunu kesiyor diye bir açıklama yaptınız mı? Yaptıysanız o açıklamanın arkasında mısınız? Var mı böyle bir durum?
Evet, öncelikle evlerinde bizleri misafir eden Diyarbakır halkına hayırlı akşamlar diliyorum. Bu olayın öncesini önce bir anlatalım. Nerede vuku bulan bir olay?
Evet. Hı hı.
Şimdi biz Diyarbakır'da AK Partili beldelerimiz ve belediyelerimiz var. Biz bunlarla ilgili İstanbul Belediyesi, Bolu ve Bursa Belediyelerini kardeş belediye ilan ettik ve hepsine ziyaretler gerçekleştirdik. Lojistik, teknik anlamda ciddi katkılarını beklediğimizi söyledik. Ve onlar da bu konuda bize kucak açtılar, bize sahip çıktılar ve Diyarbakır'ı çok önemsediğini söylediler. Ve yakın bir zamanda buraya bir çıkartma yapacağız Allah'ın izniyle. Tabii o sohbet sırasında biz şunu dedik oradaki arkadaşlara da, onu söyleyeyim. Dedik ki bölgemizde BDP'li ağırlıklı belediyeler var.
Evet.
BDP'li ağırlıklı belediyeler. Ve bunlar kendilerinden olan ve olmayanlar diye ayrım içerisindedirler. Hatta o kadar çok ücra işlerde oluyor ki bazen su kesmelere kadar gidiyor dedik. Şimdi benim cümlem bu.
Evet.
Bu cümlenin içinde kimse Büyükşehir Belediyesi'ne bir laf söylediğini söyleyemez. Kaldı ki kastettiğim şey de Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde olan bir olay değildir.
Evet.
Ve ben asla bir AK Partili'nin suyunu kesiyorlar kelimesini kullanmadım.
Hı hı.
Sayın Osman Baydemir, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı beni telefonla aradı. Bu olayla ilgili bazı bilgiler aldı. Kendisini ifade ettim. Dedim ki Sayın Başkan, ben bu cümleyi kullandım.
Evet.
Bahsettiğim cümle, az önceki cümleyi kullandım.
Evet. Evet. Evet.
Ben Büyükşehir Belediyesi yapıyor demedim.
Hı hı.
Zaten siz de değilsiniz. Çünkü siz 20 kilometreye kadarlık bir alandan sorumlusunuz ve sizi ilgilendiren bir konu değil bu.
Hı hı.
Başka bir ilçe belediyesini ilgilendiren bir konu ve bana da vatandaştan gelen bir konuydu bu.
Hı hı. Ha, bunu Baydemir'e bizzat söylediniz.
Bunu da ben bizzat kendisine söyledim ve paylaştım.
Evet.
Bana dedi ki tamam, teşekkür etti, telefonu kapattı, o kadar.
Evet.
Bunun dışında hiçbir şey konuşmadık.
Yani bir büyükşehir belediye başkanı seçilmiş bir belediye başkanı.
Hı hı.
Benim de belediye başkanım. Çünkü belediye başkanlarının siyasi kimlikleri olmaz. Benim siyasi kimliğim vardır. Ama bir belediye başkanı seçildikten sonra, bakan koltuğuna oturduktan sonra siyasi kimliğini bir kenara koyar. AK Partili olanlara da, BDP'li olanlara da hangi partiye mensup olursa olsun, hangi ideolojiye sahip olursa olsun tüm Diyarbakırlilere hizmet etmekle yükümlüdür.
Evet.
Şimdi bu olayı bir anda ulusal medyanın karşısına çıkarak, bir anda büyüterek, böyle bir belediye başkanının üç cümleyi ağzına alması onur, şeref, yalancılık, yedirtmem yakışık bir şey mi?
Evet. Yani yalancılıkla sizi itham ediyor.
Böyle bir şey olabilir mi?
Çünkü o toplantıda ben de vardım.
Yalancılık yani evet.
Yani şimdi Sayın Başkan da izliyorsa o toplantıda ben de vardım. Bununla ilgili soru da şimdi doğrusu sorulmadı. Kendisi açıkladı. Ve böyle evet.
Soru sorulmadan açıkladı. Tamam.
Evet.
Şimdi bir büyükşehir belediye başkanına bu şık bir şey mi?
Hı hı.
Bu cümle kullanılacak bir cümle mi? Yani sen benim onurumu konuşabilecek insan değilsin, kusura bakma. Kaldı ki ben Diyarbakır çocuğuyum. Benim 5 tane dedemin burada mezarı var. Benim bütün akrabalarım burada.
Evet.
Düne kadar benim bütün işlerim buradaydı. Ben Diyarbakır'ı çok iyi biliyorum. Ben Ali Emri'de okudum. Ziya Gökalp Lisesi mezunuyum. Saraykapı'da doğdum. İskender Paşa çocuğuyum. Ben Diyarbakır çocuğuyum ya. Sen yani ne oldu da bu bir anda bunu ortaya atıp bizim onurumuzu, şerefimizi, yalancılığımızı, laf yedirtmemizi ortaya atıyorsun? Bu doğru bir şey değil. Bir büyükşehir belediye başkanı bu yakışmaz.
Evet, bu yalancılığı şundan dolayı söyledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde böyle bir şey varsa mümkün değil, o yok, bu yalandır dedi.
İyi de ben böyle bir kelime kullanmadım. Böyle bir kelime yok. Böyle benim Bolu, Bursa Belediyesi'ndeki beyanatım gazetelerde.
Evet. Ama ben burada merak ettiğim şimdi siz Sayın Baydemir'le telefonla konuştuğunuzu ve bu konuyu karşılık kendisi de telefonla konuştuğunuzu basın toplantı o da söyledi.
Evet, ben söylüyorum. Kendisi aradı.
Evet, dedi ki aramışım.
Rahatsız olduğunu söyledi.
Hatta dedi ki ben telefonda da söylemişim böyle bir şey varsa ben istifa ederim demişim.
Ben ona dedim ki zaten büyükşehir sınırları içerisinde değil dedim.
Evet. Evet. Hı hı.
Ben yine hala tekrarlıyorum.
Evet.
Benim kastettiğim olay Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde olan bir olay değil. Yani ben bunu Osman Baydemir'le Büyükşehir Belediye Başkanı'na söylerken bunu nasıl kendi üzerine alıp gidip bunu beyan edebiliyor?
Evet. Evet.
Ve hangi ilçe olduğunu da ifade etmiştim ona.
Hı hı.
Ama kaldı ki ben olay şu tarafındayız.
O ilçe ama BDP'li bir ilçe değil mi?
Ya
Evet.
bakın şunu söylüyorum ben. Ben AK Parti birinin suyunu kesin kimseye söylemedim.
O da onu bahsetmedi.
Ve demek ki ben milletvekiliyim.
Evet. Yok, AK Partili demedi Sayın Baydemir. Herhangi bir parti demedi.
Osman Baydemir de Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hı hı.
Biz sahadayız, hareket halindeyiz. Bizlere yüzlerce, binlerce bilgi gelir. Bazen bu bilgileri paylaşabiliriz. Bazen bu bilgilerin bazıları doğru olmayabilir. Eğer doğru değilse tabii ki özür dileriz.
Evet.
Buna bir sıkıntı yok. Ben deşifre etmediğim bir konuyla ilgili bu üç cümleye muhatap olmak şık bir şey mi, doğru bir şey mi? Böyle bir şey yapılabilir mi? Neden bu rahatsızlık? Bu öfke neden? Yani bizim sahada olmamız, çalışmamız, Diyarbakır'a hizmet istiyor dememiz, ben hizmet istiyorum demem birileri gerçekten çok rahatsız mı etti?
Evet.
Sizin de
Ben bir Diyarbakırlı olarak böyle bir şehirde, böyle bir hizmette memnun değilim.
evet, yani
Ben çok daha güzel, modern yollar, kaldırımlar istiyorum. Ben çok daha temiz bir çevre istiyorum. Mimarisi düzgün bir yer istiyorum. Kentsel dönüşümü tamamlanmış bir mekan istiyorum.
sizin de yanıtınız çok ağır olmuştu.
Sıkıntılar...
Temizlik işçisinden emir alanının bize onurdan bahsetmesi.
Tabii çünkü şimdi bir su kesintisiyle ilgili bir seçilmiş olan birisi bu kadar öfkeleniyorsa benim başkanım, çünkü Osman Baydemir benim de başkanım.
Evet. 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 Evet.
Yani bu şehrin başkanı. AK Partili'nin de BDP'lilerin de başkanı. Benim başkanımın bir temizlik işçisi tarafından sorguya çekilmesi beni rahatsız ediyor. İşte burada benim onurum devreye giriyor.
Evet.
Şimdi ben böyle bir yaklaşımı sergilerken, peki Osman Baydemir'in onuru nerede? Böyle bir olay olduğu zaman. Ben üzülüyorum bir Diyarbakırlı olarak bu sorularla muhatap kaldığım zaman üzülüyorum. Kaldı ki ben BDP'li değilim. Ama ben Diyarbakırlıyım. Benim Diyarbakır Belediye Başkanım kendi özgür iradesiyle çalışmalı, sahaya çıkmalı, hizmet etmeli ve herkesi kucaklamalı. Ben böyle bir başkan istiyorum.
Evet.
Bu da benim hakkım. Yani dolayısıyla ama maalesef karşımızda öyle bir başkan var ki benden daha çok siyaset yapıyor. Ya bu Diyarbakır'ın 5 tane BDP'li milletvekili var.
Evet.
Bırak onlar siyasetini yapsın. Bırak biz onlarla konuşalım. Ama sen hizmetini yapmalısın. Kayseri Belediyesi gibi, İstanbul Belediyesi gibi, Ankara Belediyesi gibi. Yani bizim hizmet istememiz hakkımız değil mi? Ben daha çok güzel bir şehirde yaşamak istiyorum. Ha bizim eleştirilerimiz eğer yersiz eleştirilerse tabii ki bunu biz haksız yere yapıyorsak biz özür dilemeyi de biliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bunun basın karşısında konuşulması çok doğru değil.
Evet.
Bakın ben bir basın açıklaması yaptım.
Evet, 2 gün önceki açıklamanızda madde madde orada
Ve ben burada toplamda 7 tane örnek verdim.
evet.
Bu haberden sonra, Osman Baydemir'in bu haberinden sonra bana binlerce mail geldi, ihbar geldi. Belediyecilikle ilgili, hizmetle alakalı. Sadece 7 örnek değil, 700 tane örnek olacak yarın öbür gün.
Nedir mesela sizin gördüğünüz Diyarbakır'daki
Yani en basit bir şey, şimdi 3 yıl 4 yıl önce 3 kuyularda bir çukurda 2 tane çocuğumuz boğulmadı mı?
evet.
Ya bu kimin sorumluluğunda? Milletvekilinin sorumluluğunda mı? Belediye başkanlarının sorumluluğunda mı? Yani keşke olmasaydı. İyi de kardeşim kim bunun tedbirini aldı? Hala aynı şekilde sokaklar çocuklar için güvenli bir mekan mı? Değil. Ama gel biz bunu birlikte beraber düzeltelim. Ben BDP'li belediye başkanları dahi olsa hizmet noktasında, Diyarbakır'a hizmet etme noktasında ben onların emrindeyim. Ben bunu seçimlerden önce de beyan ettim.
Evet.
Gelin belediye başkanları siyasi kimliklerinizi bir kenara koyun. Biz bu şehrin milletvekiliyiz. BDP, AK Parti ayrımı yapmadan buradaki hizmet etmeyi düşünen belediye başkanlarına biz hizmet edelim. Birlikte yapalım bunu.
Ve buna rağmen bir sürü örnekler var. Yani Ahmet Bilgin zamanında alınan belediyede insanlar yok mu? Memurlar yok muydu? Bunlar nerede?
Evet.
Yani şimdi Diyarbakır bunu izlerken Diyarbakır halkı bunu çok iyi bilmiyor mu?
Evet, onun da akıbetini sormuştunuz o cevabınızda.
Tabii ki yani çok şeyler var.
Hı hı.
Ama işi onur, şeref, haysiyet, yalancılık noktasına kimsenin getirme hakkı yok. Ben de bu şehrin çocuğuyum.
Evet.
Benim de